Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz var, yok sorusu. Var mı, yok mu? Masada ne var? Masada bir kitap var. Kitap açık. Masada neler var? Masada kitap, defter ve kalem var. Bu resimde masada ne var? Masada hiçbir şey yok. Tekrar ediyorum. Masada ne var? Masada hiçbir şey yok. Arkadaşlar, bu bir yazı tahtası. Yazı tahtası duvarda. Duvarda ne var? Duvarda yazı tahtası var. Tahtada yazı var mı? Hayır. Tahtada yazı yok. Duvar. Duvarda neler var? Duvarda resimler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Duvarda 8 güzel resim var. Tekrar ediyorum. Duvarda neler var? Duvarda resimler var. Burası büyük, geniş, güzel bir salon. Salonda ne var? Salonda büyük bir yemek masası var. Salonda neler var? Salonda büyük bir yemek masası, sandalyeler, koltuklar, sehpa ve televizyon var. Tekrar ediyoruz. Burası büyük bir salon. Geniş, büyük, güzel bir salon. Salonda ne var? Salonda büyük bir yemek masası var. Ya da salonda çok büyük bir yemek masası var. Salonda neler var? Salonda büyük bir yemek masası, sandalyeler, koltuklar, sehpa ve televizyon var.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası ise çok güzel bir bahçe. Bahçede ne var? Ne görüyoruz? Ya da neler görüyoruz? Bahçede küçük bir yol var. Bahçede neler var? Bahçede küçük bir yol, ağaçlar ve çiçekler var. Bahçede havuz var mı? Hayır, havuz yok. Bahçede küçük bir yol, ağaçlar ve çiçekler var. Arkadaşlar, burası sınıf. Sınıfta kim var? Sınıfta öğretmen var. Sınıfta kimler var? Sınıfta öğretmen ve öğrenciler var. Tekrar edelim. Burası bir sınıf. Sınıf boş mu, dolu mu? Sınıf dolu. Sınıfta kimler var? Sınıfta öğretmen ve öğrenciler var. Sınıfta kim var? Sınıfta öğretmen var. Sınıfta kimler var? Sınıfta öğretmen ve öğrenciler var. Arkadaşlar, burası da bir sınıf. Ama sınıfta hiç kimse yok ve sınıf boş. Sınıfta kimler var? Sınıfta hiç kimse yok. Sınıfta hiç kimse yok mu? Hayır. Sınıfta hiç kimse yok. Tekrar edelim. Sınıfta kimler var? Sınıfta hiç kimse yok. Sınıfta hiç kimse yok mu? Hayır. Sınıfta hiç kimse yok. Ya da kısaca hayır, yok da diyebiliriz. Şimdi tekrar ediyoruz. Masada kitap var mı? Evet, masada kitap var. Hayır, masada kitap yok. Masada defter var mı? Evet, masada defter var. Hayır, masada defter yok. Peki masada kalem var mı? Evet, masada kalem var. Hayır, masada kalem yok. Bir kez daha tekrar edelim. Masada kitap var mı? Evet, masada kitap var. Hayır, masada kitap yok.
Masada defter var mı? Evet, masada defter var. Hayır, masada defter yok. Masada kalem var mı? Evet, masada kalem var. Hayır, masada kalem yok. Arkadaşlar, masada kitap yok mu? Tam tersinde söyleyebiliyoruz böyle. Masada kitap var mı? Ya da masada kitap yok mu? Hayır, masada kitap yok. Masada defter yok mu? Hayır, masada defter yok. Masada kalem yok mu? Hayır, masada kalem yok. Bahçede havuz var mı? Hayır, bahçede havuz yok. Bahçede küçük bir yol var. Başka neler var? Bahçede küçük bir yol var, ağaçlar var, çiçekler var. Tekrar ediyoruz. Bahçede havuz var mı? Hayır. Bahçede havuz yok. Bahçede küçük bir yol var. Ya da kısaca hayır, yok. Sınıfta öğrenciler var mı? Evet, sınıfta öğrenciler var. Sınıfta öğrenciler yok mu? Hayır, sınıfta öğrenciler yok. Ya da kısaca sınıfta öğrenciler yok mu? Hayır, yok. Tekrar edelim. Sınıfta öğrenciler var mı? Evet, sınıfta öğrenciler var. Sınıfta öğrenciler yok mu? Hayır, sınıfta öğrenciler yok. Kısaca, sınıfta öğrenciler yok mu? Hayır, yok. Arkadaşlar, sınıfta öğrenciler yok mu? Hayır, sınıfta hiç kimse yok. Tekrar edelim. Sınıfta öğrenciler yok mu? Hayır, sınıfta hiç kimse yok. Sorusu başka bir şekilde. Sınıfta hiç kimse yok mu? Hayır, sınıfta hiç kimse yok. Sınıfta hiç kimse yok mu? Hayır, yok.